Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu saçıma başıma bakın. Şimdi siparişten geliyorum ben de. Normalde bana fazla sipariş düşmüyor. Artık ne hikmetse bugün ard arda siparişler geliyor ve mağazada kimse yok. İki kişi çalışıyor. Biri kasaya bakıyor, biri depoda çalışıyor şu an. Yani depoyu düzenliyor. Ben de işte siparişlere falan gidiyorum. Bugün havalar çok kötü. Aşırı rüzgarlı. Motor bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Ben de hızlı gidemiyorum. Zaten dün az daha düşecektim arkadaşlar. Bakın bu motora yağışlı havalarda falan dikkat edin. Rüzgarlı havalarda dikkat edin. Bak sağa nasıl atıyor. Yağışlı ve rüzgarlı havalarda dikkat edin arkadaşlar. Vallahi düşerseniz çok kötü sonuçlar olabilir. Bir de benim kötü tarafı şu sağ kapı çalışmıyor. Eğer ki sola doğru düşersem sağdan çıkamayacağım. İnsanlar bana yardıma gelene kadar herhalde ben ölürüm. Eğer ki düşerse başınız derde girebilir. O yüzden dediğim gibi yağışlı ve rüzgarlı havalarda, özellikle arkadaşlar rüzgarlı havalarda bu motoru sakin kullanın. Hani ben çok süratli kullanıyorum, ben çılgın kullanıyorum ama rüzgarlı havalarda artık yavaş kullanmaya çalışacağım. Dün az daha devrilecektim. Var ya, ödüm bokumla karıştı anasını satayım. Rüzgara bak. Anam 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 anam. Motoru böyle sağa doğru gidiyor. Yani bıraksam direkt sağa gideceğim böyle. Rüzgardan dolayı. Sabah yağmur yağıyordu. Normalde ben böyle sakin gitmem yani. Basarım. Ama çok rüzgar var. Arkadaşlar Instagram'dan falan bana yazanlar olmuş. İşte kaç saat çalışıyorsun falan gibisinden. Ben günde 8 saat çalışıyorum. Günde 8 saat çalışıyorum. 1 saatte molam var. Yani toplam 7 saat çalışıyorum ben. 12-8 çalışıyorum. Bir saatte molanız var dediğim gibi. 7 saat. CEPTEŞOK kuryesinde sipariş gelince arkadaşlar, nasıl ki getir kurye sisteminde depodakiler topluyorsa ürünleri, bunda da aynı şekilde mağazadakiler toplaması gerekiyor. Çünkü bize böyle söylendi. Mesela Trendyol Go sisteminde nasıl mağazadaki çalışanlar topluyor değil mi? İşte Getir olsun, Trendyol olsun, diğer kurye sistemi olsun. Depoda çalışanlar topluyor. Siparişleri kurye arkadaşlara teslim ediyor. Bunda da öyle.
Tabii yoğunluğa göre değişiyor bunda. Mesela benim bölgede fazla sipariş düşmüyor. Günde 10 sipariş, 12 sipariş falan düşüyor. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Az düşüyor ama adam mesela bir sipariş vermiş. 1000 liralık bir sipariş anasını satayım. Ben nasıl toplayayım onu? Artı üstüne bir 4 tane daha sipariş geliyor böyle arda arda. Ona mı zaman ayırayım, onu mu toplamaya çalışayım yoksa diğerlerini mi koşuşturayım? İşin içinden çıkamıyorum. Bir de bizim mağazada fazla kişi çalışmıyor. Bir kişi kasaya bakıyor. Biri ön yüz yapıyor. Ben de böyle işte sipariş gelince siparişleri koşuşturuyorum. Neyse ben mağazaya geldim arkadaşlar. Şimdi 4 tane siparişim daha var. Onları vereyim. Ondan sonra görüşürüz. Yaklaşık 6-7 tane siparişim var şu an. Ve hepsi de yüklü miktarda sipariş etmişler. Arabanın arkası dolu. Büyük ihtimalle siparişler karışacak. Ama karıştırmamaya özen göstereceğim. Arabanın arkaya bak. Arkada 2-3 tane yumurta var böyle 30'lu. Hani o kadar yavaş gitmem lazım ki. Çok dikkat etmem gerekiyor. Müşteriler sonradan beni arıyor işte yumurtalarım hepsi kırık falan diye. O yüzden dikkat edin arkadaşlar siz de. Yumurta falan taşırken. Ya sinyali de veremedim ya. Üf üf üf. Evet, siparişlerde yoğurt falan varsa arkadaşlar yumurta da dahil. Yoğurdun kapaklarını bantlayın. Çukurlardan falan geçince, mesela böyle bir çukurdan falan geçince kapağı direkt açılıyor. Geçen gün zaten siparişe giderken iki tane yoğurt vardı. İkisi de 3 kiloluk. Ben de öyle bir hızlı gidiyorum ki anlatamam size. Hani geç kalmayayım diye müşterinin evine gittim. Tam arka kapağı açtım. Siparişleri çıkartacakken bir baktım yoğurtların hepsi patlamış şimdi. Var ya, görmeniz lazımdı. Acaba ben buradan geçebilecek miyim? Geçtim. Ha, görmeniz lazımdı yoğurtları falan. Arabanın içi leş gibiydi resmen. Şuradan bir sinyal yakalım da. Ya buralar tehlikeli ya. Hemen sola kaçmam lazım ki çünkü her iki taraftan da arabalar çıkıyor.
Yol yapıyorlar arkadaşlar burada. Selimpaşa'da. O yüzden yollar biraz tehlikeli olmuş. Şu köşelerden falan ben göremiyorum arkadaşlar sağdan soldan gelen arabaları falan. Siz görebiliyor musunuz? Yağmur çiseliyordu. Böyle sağınızı solunuzu göremiyorsunuz ya. O yüzden böyle biraz daha öne doğru eğilin, sağınıza solunuza bakın. Yoksa vallahi arabalara falan çarpabilir. Çok kötü sonuçlar alabilirsiniz. Hiçbirimizin başına gelmesin tabii bu. Hani ne kadar güvenilir falan desek de normal motorla olsaydık şu an o 6-7 tane sipariş alamazdık. Lan arkada bir ton yumurta var, ben hala hızlı gidiyorum ya. Abi siktirin git, sizinle mi uğraşacağım ben? Tamam, burası geldik. 2040 sokak, Beyaz Konaklar 1. Şimdiki siparişi yukarıya çıkarana kadar öldüm ya. İki tane siparişim kaldı şimdi. Hepsini verdim. Teslimatını yaptım. Ulan kulağım şişti ya. Vallahi bak kulağım şişti. Kulaklık falan mı taksak, ne yapsak? Hayır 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 hayır. Dönme. Şarjım şu an 74'te arkadaşlar. Ama bu motor %62'ye falan gelince direktmen kapanıyor arkadaşlar. Hemen şarjı bitiyor. Duruyor yani. Sizin motorda da 62'de bitiyor mu hemen? Yoksa bir tek benim motorda mı böyle anasını satayım? Onu alta yorumlara yazarsanız çok iyi olur ya. Eğer ki sadece benim motor böyle 162'de kapanıyorsa demek ki sorunu var. Servise gösterilmesi gerekiyor. Sizin motorda da 162'de kapanıyorsa demek ki hepimizin motoru aynı. <laughs> Şu an işte 74'te, %74'te. Bu siparişten sonra bir tane daha sipariş var. O da çok uzak. Ondan sonra iki tane daha gelmiş. Onları toplarken motoru o esnada şarja takarım. Neyse. Sola dönelim. Lan hep de buraya geliyorum ha. A9 daire 25. Evet. Tamam. Lay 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 lay. Bu böyle bir sipariş arkadaşlar. Bakın bir siparişi böyle bağlayın ki diğer ürünlerle karışmasın. Yoksa yanlış ürünleri verirsiniz müşterilere, haberiniz olsun. <laughs> Tipe bak anasını satayım. 103 lira 70 kuruş falan tutmuştu, tamam mı? Ama siz daima 104 lira alın. Tam alın yani. Öyle 10 kuruş 5 kuruş falan sizin bahşişinizdir. Kendi kendinize bahşiş verin. Buyurun. Rica ederim. Eğer arkadaşlar onlar bahşişi vermiyorsa dediğim gibi siz kendinize bahşiş alın. Öyle 10 kuruştan 20 kuruştan falan bir şey olmaz yani. Akşam açık çıkar bir şey olur. Onu kapatırsınız. Bir tane sipariş. Her zaman böyle kontrol ediyorum. Ay sikeyim sen ya. Evet arkadaşlar, son bir siparişim kaldı. Onu da vereyim. Hemen mağazaya döneceğim. Mağazada da iki tane sipariş şu anda hazırdır umarım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de size böyle zaman zaman videolar çekeceğim arkadaşlar. Soru cevap yapıp gideriz, konuşuruz. Bana yazabilirsiniz Instagram'dan, YouTube'dan, yorumlardan falan yazabilirsiniz. Her türlü yoruma da, konuşmalara da açığım. Cevap veririm yani arkadaşlar. Asla öyle cevap vermemezlik falan yapmam. Çünkü hepimiz birer kardeşiz. Hepimiz kuryeyiz arkadaşlar. Öyle. Bak. Şurada bir drift yapayım. Lan bir gün öleceğim var ya. Hala mola yapamadım ya. Hala mola yapamadım. Dün de mola yapamamıştım. Bugün de mola yapamayacağım gibi.
Hayır, mola yapsak bir dert, yapmasak bir dert. Yapınca siparişler gecikiyor. Böyle iki kişi çalışıyorsanız rahat. Yani rahatsınız. İki kişi çalışırsınız eğer. Ama tek başınıza böyle kuryelik yaparsanız zor. Ama iki kişiyseniz sorun yok. Molanızı da yapıyorsunuz. Siparişleri de rahat rahat atıyorsunuz. Fakat ben burada tek başıma çalışıyorum. Fazla sipariş çıkmıyor ama. <laughs> Hayvan gibi kullanıyorum ama. Hayvan gibi. Camı kapatacaktım. Polis! Aynayı patlatayım mı? Sola dönüyoruz. Sağa bakıyoruz. Kimse var mı? Yok. Sola bakıyoruz. Kimse yok. Devam. Ya. Ne yapayım? Kapınızı götünüze sokun. Yavaş lan yavaş yavaş yavaş. <laughs> Abi şuradan bir gün araba çıkacak diye korkuyorum ya. Oradan hızlı geliyorum ya. Bak şuradaki köpek de bana saldıracak büyük ihtimalle. Tamam sensin. Yapıştır. Oo. Lan az daha fırlatıyordu beni. Ha, sağa atıyor arkadaşlar. Burası çok rüzgar alıyor. Şu aynaları bir düzelteyim. Çukura falan girince böyle aynalar oynuyor. Büyük ihtimal sizin motorda da oynuyor böyle aynalar. Devam. Burada bir post makinesi, şarj aleti var. Eğer ki post makinesinin şarjı biterse biliyorsunuz buraya takıp şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu her zaman yanınızda bulundurun. Evet arkadaşlar, molam bitti. Şimdi işe geçeceğim. Şu havaya bakın ya. Şuraya bak. Bu nedir ya? Rüzgara bak. Bakın motor düşmüş orada.
Arkadaşlar, az önceki siparişte poşet yırtıldı. Pirinç patladı. Bir de baldo pirinç he. Vallahi. Şimdi mağazayı aradım. Pirinci değiştireceğiz. Pirinci aldık. Yeni pirincimiz. Evet arkadaşlar, son siparişe gidiyorum. Bütün farları falan hepsini kapattım. Şarjım %68'de, 62'de kapanıyordu. Bakalım beni Silivri'ye götürüp geri getirecek mi mağazaya? Hep birlikte göreceğiz. İnşallah geri getirir beni. Beni yolda bırakmaz diye umuyorum. Vallahi helal olsun. Siparişi teslim ettim. Şu an dönüş yolundayım. Biraz daha var mağazaya varmama. Şarjım %67. Ne demiştik? 62'de 63'te falan tamamen kapanıyor. Yaklaşık 4-5 kilometre falan var. Eğer beni tam olarak mağazaya götürürse vallahi helal olsun derim. Yani bugün yaklaşık 4 keredir Silivri'ye gidiyorum arkadaşlar. Tam 4 keredir Silivri'ye gidiyorum. Şarjım sabah aldığımda %83'tü. Şu an 68, 67 oluyor, 68 oluyor. Değişiyor kendi kendine. Ama 68'den fazla değil yani. 62'de falan bitiyor. Silivri ile aramızda tam 10 kilometre var. 4 kere gittim, ne oldu? 40 kilometre yaptı. Şarjı sabah bindiğimde %83'tü. Zaten %83'ten fazla şarj almıyor. Nedense bilmiyorum ama 62'de bitiyor. %21 gibi bir şarjı ile tam bugün 40 kilometre yaptı arkadaşlar. Silivri ile aramızda tam 10 kilometre var. 4 kere gittim geldim, tam 40 kilometre yaptı. %21'lik bir şarjı ile. Vallahi helal olsun. Yani ödüm bokumla karıştı. Acaba yolda kalır mıyım falan gibisinden diye. Vallahi yolda kalmadım. Şu an farların hepsini açtım. Belki şu an belli olmuyordur ama. Ulan frene bassana ama. Belki belli olmuyordur ama. Dur. Oha lan oha. Tam 40 kilometre yaptı arkadaşlar. Vallahi helal olsun, billahi helal olsun. Son siparişim de o zaten. Benim de zaten mesaim bitti. Eve gideceğim şimdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.